Arkadaşlar bugün sizlerle çay bardağı oynuyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Evet arkadaşlar, şimdi bu
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Anlat Cihan.
evet evet arkadaşlar ben ee, çay çay bardağı oynuyorum. Çay bardağı, akıllı çay bardağı. Bakalım akıllı mı gerçekten?
Ne tahmin edeceksin?
Bence bir şey ee, e, yastık bence.
Bildim galiba.
Yastık mı?
Dem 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 dem.
Yastık.
Şimdi ben sana soruları soracağım.
Heyecan müziği yaptım.
Sen ona göre tıklayabilirsin Cihan, tamam mı?
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Tamam.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Hayır.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Hayır.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Evet.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Evet.
Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi?
Hayır.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Evet.
Ya
Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Hayır.
İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey?
Hayır.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Hayır.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Evet.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkıl, sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Evet.
Fermuarı var mı bu şeyin?
Var.
Lan niye evet dedin? Yastığın fermuarı mı olur?
Var, bak göstereyim.
basacağın zaman beni uyandırırsın.
Sen o yastığı mı tahmin ettin? Gel gel, fermuarla yastık tahmin etmiş arkadaşlar.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Heh bak. Üstüne oturmak için mi kullanılır bu şey? Üstüne oturmak için mi kullanılır?
Ee,
Emin değilim gibi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
evet ya.
Oha!
Oha, gerçekten akıllıymış arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı, bir de like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Altı Gözlü Hamura'ya abone olmayı unutmayınız. Altı Gözlü Hamura kanalımız. Like atın, abone olun. Bildin diyelim. Şöyle.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay.
Görüşürüz.